Merhaba tüccar, ikili opsiyonlarda nasıl para kazanılacağını mı düşünüyorsun? Yeni başlayanlar her şeyi, mümkün olduğunca çok varlığı, stratejiyi ve sinyali kapsamak ister. Deneyim eksikliğiyle, bu sadece kayıplara yol açar. Forex piyasasının ana döviz çifti olan EUR, USD gibi yalnızca bir varlık ticareti yaparak daha fazla kar elde edilebilir. Strateji, iki teknik gösterge kullanır. DC hatlarının yatay yönünün çıkarılması, düz bir varlığın varlığını doğruladı. Merkez hatlarının bozulması, sonunun ikili sinyali olacaktır. Aralık yeterince genişse, sınırlardan geri dönmek için seçenekler açabilirsiniz. Bu yöntem yalnızca deneyimli tüccarlar için önerilir. Bu nedenle, daha akıcıdır. Gösterge, her zamanki stokastik gibi işlem görür, aşırı alımdan, aşırı satımdan, sapmadan çıkış. Araçları yükledikten sonra, terminalin çalışma penceresi buna benzer görünür. Ekranda, aşağıdaki koşullar karşılandığında işlem sinyalleri ve açık seçenekler. Yükseliş, çağrı seçeneği, fiyat Donchian kanalının alt sınırından uzaklaşır veya orta çizgisini aşağıdan yukarıya doğru kırar. Stokastik Momentum Endeksi sıfır seviyelerinin üzerinde veya aşırı alım bölgesinde. Düşüş, put opsiyonu, zıt koşullar, fiyat Don'un üst sınırını aşmadı. Kian kanalı veya yukarıdan aşağıya ortayı kırdı. Stokastik Momentum Endeksi de aşırı satıma düşüyor. Döviz çiftleri için herhangi bir kısıtlama yok. 1 dakikalık süreyi ve 3 dakikalık son kullanma tarihine sahip opsiyonları kullanmak oldukça mümkün. Miktar, sinyalin gücüne, trende veya tersine dönüş stratejisine bağlı olarak da belirlenebilir. VFX uyarısı. Dördüncü seçenek zaten açık. VFX uyarısı ve göstergeler onaylıyor. Düşüş trendi. Hızlı bir işlem seansı yapacağız ve 3 ila 4 karlı opsiyon ve kayıp olmadan piyasadan ayrılacağız.
Son kullanma tarihine 30 saniye kala, karlı işlem. Fiyat açılış seviyesinden çok uzak. İlk seçenek karla kapandı. Bir sonraki sinyali bekliyoruz. Trend tersine dönüş anı kaçırıldı. İkinci dört seçeneği, VFX uyarı sinyali ve stokastik momentum endeksine dayanarak açmayı deneyelim. Grafiğe yakından bakarsanız, neredeyse her zaman, seçenekler için koşulların aynı anda yükselmediğini ve sinyaller arasında bir boşluk olduğunu göreceksiniz. İkili opsiyonlarda nasıl para kazanılır? Bekleyin veya yine de bir geri dönüşün ilk işaretinde girin ve hangi gösterge öncü sinyal olacak? Net bir cevap yok, hepsi varlığın özelliklerine, zaman dilimine ve mevcut duruma bağlıdır. Ancak yeni başlayan biriyseniz, stratejinin tüm koşullarının karşılanmasını beklemeniz gerekir. Eksik bir ikili opsiyon sinyali kullanmadan önce, VFX uyarısında onay beklemenizi ve ardından Donchian kanalının durumuna bakmanızı öneririz. Son SMI. Fiyat kanallarına geri döndüyse ve merkez çizgisine yakınsa, hareketin devam ettiğinden emin olun. En azından ortalama Donchian'ın bir sonraki yukarı aşağı mumuna girin. Fiyat açılış seviyesine yakın. Karlı bir son kullanma tarihi bekliyor. İkinci seçenek yine artıdır. Tersi koşullar. En başta yukarı yönlü tersine dönüş. Göstergeler ve VFX uyarısı yükseliş seçeneğini doğruluyor.
Donchian kanalı ne kadar darsa, düz tamamlandıktan sonra güçlü hareket olasılığı o kadar yüksektir. Sınırların kenarında işlem yapmak için zıt durum gereklidir. Koridor en az 30 ila 40 puan olmalıdır. Aksi takdirde, serbest ikili sinyaller doğru yönü gösterse bile, seçenekler kârsız olacaktır.